Merhaba arkadaşlar, ben Dilek. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber Futur eins yani gelecek zaman öğreneceğiz. Şimdi nasıl kullanılıyor? Yani bir şey yapacağım, edeceğim derken kullandığımız zaman werden yardımcı fiili ve fiillerin infinitif haliyle beraber kullanılıyor. Şimdi önce werden'ı hep beraber bir çekimleyelim. Kişilere göre ich werde, du wirst, er, sie, es wird, wir werden, ihr werdet, daha sonra sie ve sie werden. Fiilimizi güzel bir şekilde çekimledik. Bununla beraber diğer e, söylemek istediğimiz fiilin de infinitif halini kullanacağız. Hemen örnek yazmaya başlıyorum. Bu şekilde daha güzel anlaşılır. Ich werde, hemen yazdım çekimlenmiş halini. Morgen nach Hause gehen. Gehen fiilinin infinitif halini kullandık ve sonda kullandık. Cümle yapımız bu şekilde. Şimdi gelecek zamanı biz ne zaman kullanıyoruz? İşte geleceğe dair bir şey söylerken ama küçük de olsa yapmama ihtimalimiz varsa werden fiiliyle söylüyoruz. Mesela işte kurstayım atıyorum. Ben çıkınca eve gideceğim. Yani belki de eve giderken bir yere uğrarım, bir şey yaparım. Hani o zaman yüzde yüz kesinlik olmadığı zamanlarda da werden'ı daha çok tercih ediyoruz. Hatta kurstaki hocamız bize şöyle söyledi. Mesela kesin olarak ben buradan çıkacağım ve eve gideceksem Ich gehe morgen işte ya da yarın. Ich gehe morgen nach Hause. Bu kesin. Gideceğim ben. Başka hiçbir ihtimal yok. Ama ich werde morgen nach Hause gehen. Burada da eve gideceğim ama çok küçük de olsa bir ihtimal var. O şekilde bize açıkladı ve daha çok e, kesinlik olmayan durumlarda werden'ı kullanın diye bize öğütledi. Ben de aynı şekilde size söylüyorum. Burada ne diyorum? İşte gideceğim. O ceğim kısmını gelecek zaman veriyor. Şimdi örneklere devam ediyorum. Wir werden zusammen Einen Film ansehen. Biz birlikte bir film izleyeceğiz. Hani genelde toplanılır film izleyeceğiz diye ve planı yapamazsın ya belki de. Onun gibi düşünün. Fiilin infinitif hali. Hemen başka bir örnek. Sie werden eine Pizza essen. Onlar bir pizza yiyecekler. Başka örnek. Sie wird ein Auto kaufen. O, buradaki. O bir araba satın alacak. Başka bir örnek. Bir tane de soru olarak yapmak istedim. Werdet ihr diese Zeitung lesen? Bu gazeteyi okuyacak mısınız? Soru şeklinde. Hemen diğer örneğe geçiyorum. Yine soru olarak yazdım. Wirst du zu mir kommen? Diyorum ki bana gelecek misin? Soru şeklinde bu şekilde. Dediğim gibi werden ve fiilin infinitif haliyle kullanıyoruz. Werden'i buraya kişilere göre çekimledim. Bu çok önemli. Yanlış kullanmayalım. Örneklerim bu şekilde. Hemen hızlıca e, örnekleri okumak istiyorum. Ich werde morgen nach Hause gehen. Wir werden zusammen einen Film ansehen. Sie werden eine Pizza essen. Sie wird ein Auto kaufen. Werdet ihr diese Zeitung lesen? Wirst, wirst du zu mir kommen? Bu şekilde. Kendi kendime okuma yapmaya da biraz özen gösteriyorum. Siz de e, özen gösterin ki bence telaffuzumuz düzelmeye çalışsın. Yani ne kadar da olsa bir dili sonradan öğrendikten sonra telaffuz biraz zor oluyor bence. Bugünkü videom bu kadar. Videolarımı beğeniyorsanız lütfen abone olmayı, yorum yapmayı ve bana destek olmayı unutmayın. Böyle şeyler dediğim gibi beni teşvik ediyor. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla.